Selamünaleyküm dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün tavuk çorbası tarifimle karşınızdayım. Malzemelerimiz 1 su bardağı tavuk suyu, 3 su bardağı sıcak su, 1 küçük kase kadar haşlanmış ve didilmiş tavuk göğüs, 1 çay bardağı kadar şehriye. Ben tel şehriyem olmadığı için arpa kullandım. Dileyen tel şehriye kullanabilir. 2 çorba kaşığı un, 1 çorba kaşığı limon, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 çay kaşığı pul biber, 1 çay kaşığı nane ve 1 çay kaşığı karabiber. Eğer bebekleriniz için yapacaksanız baharatları azaltabilirsiniz. Öncelikle tencereme 1 su bardağı tavuk suyu, 3 su bardağı sıcak suyum ve tavuklarımı ekleyip kaynamasını bekliyorum. Ardından şehriyelerimi ilave ediyorum. Ardından bir kaseye aldığım un ve limonumun üzerine su ilave edip çırpıyorum. Sonrasında çorbamı ilave ediyorum. Baharatlarımı çorbama en son ilave ediyorum. Öncelikle tuzumun vitamin değerinin kaybolmaması için ve nanemin yanmaması için en son eklemek daha mantıklı oluyor. Biz lezzetini çok beğendik. Vitamin değeri de yüksek olan bu çorbayı yapmanızı tavsiye ederim. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Şimdiden afiyet olsun.